on yıldan fazla çalışanlara kırk sekiz maaş. Efendim? Yok yok, bir yanlışım var Ekrem. Vallahi yok. on yıldan fazladır Honda'da çalışanlara kırk sekiz maaş hediye etmişler. Ne yazıyor orada? Vay vay vay. Honda'nın çılgın kapanışı. Ne diyormuş Honda yöneticileri biliyor musunuz? Bu bir çılgın kapanış. on yıldan az çalışıyorsan Honda Gebze'de kırk maaş vermişler. Rakamı topladığınızda her çalışan üç yüz bin lira almış. Devletim de yüzde otuz gelir vergisi kesecekmiş bu paradan. Unutmadan, peki Ekrem maaşları neymiş? Söyleyeyim mi? Ortalama Honda çalışanları ayda altı bin lira kazanıyormuş. Sermaye sahiplerine, fabrika sahiplerine duyurulur. Böyle olurmuş Japonların vedası.